Tekrardan başladık. Bugün sizlerle Samuray saldırısı ve Katana Krallığı'nı bakacağız. Ben az önce bir istediğiniz aldım. Bir de olmaz. Onları alayım. Evet arkadaşlar, bugün Supercell'i kandıracağız. Bakın, Supercell'i kandırmak istiyorsanız bekleyeceksiniz arkadaşlar stadiyesinde. Benim taktiğim bu. Bir de ekranın sağ üst köşesine tıklarsanız sırayla mesela sağ üst, sol üst, sol alt ve sağ alta tıklarsanız zaten 4 olmuş oluyor. Bekleyip bunlara basarsanız güzel bir şey çıkacak. Yani bu benim taktiğim. Ben öyle yapınca güzel şeyler çıkıyor. Bir yarım dakika bekledik, tıklayalım. Sağ alt, sol. Arkadaşlar şey yaramaz. Siz yapmayın. Bazen oluyor. Bir de 10 tane elmas almıştım. Samuray saldırısına gireceğiz. İşte katana krallığına falan bakacağız. Bu arada arkadaşlar yeni kostümler gelmiş. Deneyelim bakalım şey var mı? Nedir onun ismi? Adam öldürünce bir etkisi, bir şeyi değişikliği var mı? Atıldığımızda normal. Adam öldürdüğümüzde yuvarlak bir şey çıkıyor. Bunu öğrenmiş olduk. Ve bir de hiper şarj gelmiş arkadaşlar. Hemen hiper şarjla bir atlayalım. Şöyle. Hiper şarjsız atladık. Çok da önemli değil. Az sonra atlarız. Şimdi de var. Şunu alalım. Ortaya çekiyor. Normalde de çekiyor da. Yani hiper şarjda bir değişiklik gelmemiş arkadaşlar. Ben farklı bir şey bulamadım. Ha, normalde çekmiyormuş. Normalde çekiyordu. Kaldırmışlar. Bu böyle bir kostüm arkadaşlar. Diğerlerine de bakacağız. Zaten diğerleri de aynıdır arkadaşlar. Aynı, bir tekrar bakmaya gerek yok. Şurada yeni magma diye bir şey var. Buna tıklayacağız bir.
Onu nereden aldıklarını bilmiyor. Birinci bölümü. Wasabi öğreticisi. Onu nereden aldıklarını bilmiyorum. Şöyle bir fotoğraf var. Tara'nın istediği neydi bilmiyorum. Burada da böyle bir şey var. Ben de çok güzel. Öfkelenmemi istediyse nokta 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 bir şeyler daha demiş. İstediğini aldı diyor. Burada Kenji'yi görüyoruz. Şurada birini ben göremedim. Siz gördüyseniz yorumlara yazarsınız. Kenji'nin sushi dükkanını görüyorum burada. Onu kaybetmenin üzerinden bir sene geçti diyor. Burada da ben Kenji'yi görüyorum. Daha fazla zamana ihtiyacım olduğunu sanıyordum diyor. Bu da yine Kenji. Ama hep Kenji koymuşlar. Nedense. Var birkaç tane. Belki de yine Kenji. Neden hep Kenji koymuşlar? Farklı karakterler koymuşlar bilmiyorum. Devam edecek. İhtiyacım olan daha fazla güçtü. Anlamadım ben. Anlayanlar varsa. Ha bu arada yeni gelen karakterleri deneyeceğiz. Nerede o? İşte burada. Bunu da deneyeceğiz. Daha ona bir tane de kostüm mü alsak? Nasıl bir... Tamam. Kostüm deneyecek olur. Ben kostüm aldığımda yine bir daha çekerim. Şuradan arkadaşlarımızı çağıralım diyecektim. Davet edilmeyi bekleyen bir katılma isteği var. Merhaba diyelim. Hesaplaşma oynayacakmışız. Dynamike alalım hem. Zaten bunu bugün 900 kupa yapacağız. 46 kademe. Ben hazırı verdim arkadaşlar. Onları da bekleyelim. Vermiyorlar. Bir dakika. Hazırlanın, başlayalım dedim. Ha, Dynamike kostüm alalım. Ben şunu almayı tercih edeceğim ya da şunu. Ben bunu almayı tercih edeceğim. Bunlar hazır vermiyor arkadaşlar. Bunlar boş ver. Yeni gelen karakteri bir alalım. Şunu da basalım. Bunlar bir samuray saldırısına girelim. Girdik. Şimdi girmesini bekliyoruz girerse. Yeni gelen karakterleri bir deneyeceğiz. Bu modda arkadaşlar doğan şeyleri öldürüp bakın bir şey çıkıyor içinden sarı. Bunlar topladığımızda bakın yükseliyor. Eğer ki rakip karakter adamları öldürürsek ise bunlardan iki tane çıkıyor.
Bakın iki tane çıktı. Aynı zamanda şunu da öldürürsek iki tane çıkacak. Ama bunlardan birer tane çıkıyor. Sonra bunların daha iri iri yarıları gelecek. Bunlardan daha fazla çıkıyor. Ben böyle biliyorum. Yine Ems. Onları da alalım. Rosa ne yapıyorsun oğlum? Bakın şurada daha bir irileri çıktı. Yanımızda. Kenji gibi vuruyorlar. Kuşlar. Bizi öldürecekler ya. Bunlardan kaç tane çıkıyor unuttum. Bunlardan da aynı adamlar gibi iki tane çıkıyor. Ve öldük. Evet. Şu an kaça bir oynadık bilmiyorum ama ben Rosa'dan intikamımı alacağım. Gel Rosa gel. Gel. Ecelin olacağım senin. Gel. Kalkan malkan sen öleceksin. Böyle. Zafer'e bizim 30 puanımız kaldı ama biz az önce iki tane daha topladık. Bunlar da bir şeyi. Bunlar öldürünce kaç tane çıkıyormuş? Bunlar bir de elleriyle sıkıyor. Silah var. Öyle bir şey var yani. Şimdi basalım, bunlar bizi alır şimdi. Öğrenelim kaç tane çıkıyormuş. Ben de şu an unuttum. Bunlardan da iki tane çıkıyor. Bir de boss çıkabiliyor arkadaşlar eğer maç uzun sürerse. Belki çıkabilir. Şimdi şu yuvarlak çıkan yerlerden doğuyorlar arkadaşlar. Ya şu sıkan adam çok gıcık bir şey ya. Son 2 puan kaldı ve maçı kazanıyoruz. Demirimizi de atalım. Arkadaşlar Clancy yıldız oyuncu olmuş 8-2 oynayarak, onu da bir tebriklerimizi atalım. Bu karakter böyle bir karakter arkadaşlar. Özel gücü kendimize ve arkadaşlarımıza can veriyor ama kısa sürüyor. Evet. Yani Dynamike'ı bugün 900 kupa yapamasak da bir deneyeceğiz. Hesaplaşmaya girelim bir. Bekliyoruz. Kazanmayı ümit ediyoruz Allah izniyle. Arkadaşlar bu arada sonra videoyu kapatacağım. 10. dakikalarda, 11. dakikalarda başladık. Şöyle atalım. Şuna da atalım. Atmayalım.
Ya bu ne onun ismi? Finx'in özel gücü çok gıcık o bir şey. Al onu paşam. Mortis ya da al onu. O yükü al. Bir saniye dayan. Bir saniye. Arkadaşlar burada Hira'yı da bilen bilir. Edgar paşam git başımızdan. Abi adam 15 yük yapmış. Bizimki hala 6 yük. Al. Al işte. Adamda bir de wasabi var. Oradan oraya atlıyor. Ya 3 saniye dayan ya. Neyse 0 kupa mı aldık artı mı aldık? 0 kupa aldık. Hiç tebrikler falan yok arkadaşlar bunlara. Bunlar oynamasını bilmiyor. Çift alalım bir de. Belki üçlü daha şey oluyordur. Bekliyoruz. Ne giriyor? Arkadaşlar sesim tam net geliyor mu size? Yani ben net duyuyorum ama siz yorumlara yazın. Abi sesin net gelmiyor falan yazın, bir bilelim yani, daha çok bağıracağım. Bağıracağım derken size bağırmayacağım. Sesimi yükselteceğim. Abi bir gidin ya. Gitmeniz lazım. Ben de Edgar'da acaba şey var mıydı? Ne onun ismi? Arkadaşlar neydi? Wasabi. Gel buraya Karl Paşam, sen gel. Oo. Şurada Barley mi? Barley büyük ihtimalle. Aynen Barley'miş. Sık Colt Paşam, sen sık. Şunu alalım. Geliyor Colt. Arkadaşlar sıkıştık. Arkadaşlar sıkıştık. Piper ölme Piper. Piper ölme. Arkadaşlar videoyu bu maçtan sonra kapatacağım maalesef. Kapatmak zorundayım. Ben bir şu açılımı yaparım shorts videomda. Bir tane de shorts videosu atacağım. Yani süre yetmeyecek. Sizin de vaktinizi çok almak istemiyorum. Evet. Evet paşamız yolculukta ve ikimiz de öldük. Ve maç bitti. Yine 0 kupa aldık. Diğer videoda yapacağız arkadaşlar 900 kupa artık. Yapacak bir şey yok. Ben burada bir videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar beğen, like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada bildirimleri de açmayı unutmayın. Bildirimleri eğer ki açarsanız video attığımda geliyor. Arkadaşlar bay bay.